Selamlar ve hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün Ark Survival'ın Annunaki modun yeni bölümüyle karşınızdayım. Ejderhayı neyle beslediğimizi öğrendim söylediğiniz yorumlarda. Hemen şöyle bu hazır. Bunlar <laughs> şansımı denerken artık e, Golden e, unuttum. Unuttum. Benim hatam. Golden Kibble'la besleniyormuş arkadaşlar bu gördüğünüz zımbırtı hayvan. Şeyin üzerinde vardı, onu aldım geldim de. Neyse, onunla besleyip bunu kaldıracağız. Bakalım nasıl bir hayvan, eğer siz üzerine biniliyor mu vesaire falan hiç bilmiyorum bu hayvanı. Çünkü Annunaki modunu daha tam keşfedemedim. Öyle söyleyeyim sizlere. Ee, onun haricinde bugün makinemde bayağı bir problem var arkadaşlar. Yani bugün başka bir oyunu oynarken ekran bir anda gitti, simsiyah kaldı falan böyle. Ekran kartı G G herhalde gitmiştir komple düşündüm bir an. Sonra baktım düzeldi falan filan bir şeyler oldu, bilmiyorum. Makinemde bu aralar e, sorunlar var. Sanırım Nvidia'nın gene driverları arızalanmaya başladı. Yapma. Abi hata mı verdi? Ciddi olamazsın ha? Yo abi bir dakika, ciddi misin? Ciddi ciddi hata mı verdi şu an oyun? Aha. Ha yok. Ee, neyse ben Golden Kibble atayım abi şunun içerisine. Gençler yanlış bilgi vermişsiniz. Sanırsam ee, Golden Kibble bunun üzerinde işe yaramadı. Ee, ben bir yerde başka bir şey daha okumuştum. Ee, bunlardan bir tanesini temlemek için bir tane öldürmemiz gerekiyormuş. İçerisinden çıkan artefaktı kullanaraktan ötekini temliyormuşuz diye okudum ben. Demek ki arkadaşlar Golden Kibble bunlar üzerinde işe yaramış. Ama ben gene bir tane kullandırayım bakalım. Zaten envanterinde yiyecek koy ibaresini gösteriyor. O yüzden patladık arkadaşlar. Onun çok fazla canı var ya. Onu içeri kesemem de. Rudolfinho nerede? Rudolfinho. Rudolf. Rudolf. Gel buraya. Onu Rudolf'la keseceğim ben. Demek ki şunu şöyle kesersek. Bakalım onların dediği mi doğru? Anlamanın bir yolu var. Üzerimde yok mu ya balta, kazma vesaire herhangi bir şey?
Öldürdük bakalım. Yani Golden Kibble bunun üzerine işe yaramadı. Açlığı çünkü hemen hemen üçte bir oranında vardı yani. Her türlü yemesi lazım bir Golden Kibble'ı. Yani evcilleşme ibaresini bile göstermedi onun üzerinde. Acaba artifact şeye mi gitti? Rudolph'un içine mi gitti? Boş boşuna sedaktif harcadım. O kötü oldu. Yalnız ne vurdum be? Hala da eti harvest diyor şu an. Bin civarı et çıkardım, hala vuruyorum. Kılıcım kırılacak neredeyse. Haydi. Sonunda. Rudolph. E, bir dakika. E, tamam onu kestik de e, artifact falan vermedi. Ne ayak bu? Aha. Acaba sadece çıkma şansım var. Hani emin değilim de yani olaylardan şu an. Gergedan bir bırak da geçelim de. Şimdi hacı buradaki benim T-Rex. Buradaki benim Ankilo. Rudolph sen dur burada. Şimdi bu hacı abinin olayı neydi? Buna birazcık bir on K hasar versek yeter. Gerisine ağırlık ver gitsin. Bunu yakın zamanda buradan alırım. Ondan sonra burada Rex vardı bir tane bizim. Kudretli bir Rex. Şuna şöyle üç yüz elli tane et bırakayım ben normal. Şunu alalım. Şöyle bir on K hasar buna da yeter. Ver yüz yirmi K canı. Şuradaki diğer Rex'leri teminlemeye çalışıyorum. Çünkü bunlar benim tarafa sıçrarsa ağlar, ağlarız yani. Gerçi beni keser de. Ya R G. Rica ediyorum. Adadaki her şeyi teminledik resmen ya. Şuraya bak. Lezzetli etten on tane bırakayım bunun üzerine. Aynı mantık. Lezzetli etten bir on tane falan bırakayım şunun üzerine. Diğerinden de seksen tane bırak gitsin. Şimdi bu bölüm arkadaşlar ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz bu bölüm? Rudolf? Sana ne oldu lan? Oğlum Rudolf'a ne oldu?
Aha. Bir dakika, uyarıcı falan var mı üzerimde? Açlıktan falan mı bayıldı acaba? Allah Allah. Abi şoktayım şu an. Rudolf nasıl bayılır ya? Ya kafam karıştı. Abi acaba kazayla falan mı bayılttım Rudolf'u? Abi şu çapsızı da bayıltacağım ya. Adada ne kadar çapsız olursa o kadar iyi benim için yani. Adada ne kadar çapsız hayvan varsa hepsi benim olacak anlaşılan. Abi Rudolf kalksın şeye gidelim ya. Uyan gözünü seveyim, sen nasıl böyle Titan Boğan bayılttı seni ya. Oğlum seni öldürebilecek bir hayvan türü yok henüz de. Şaşırdım yani, ne bileyim. Hiç beklemediğim bir şey Rudolf'un bayılması. Başımıza çıkan şeye bak işte, işe bak işte. Neyse ben o kalkana kadar gideyim bari bakayım başka hayvan var mı teyimleyebileceğim. O ne? Ha lan penguen çekil. Argi'yi öldürmüşler. Başka bir Argentavis daha ölmüş. Abi Rex falan teyimleyeceğim böyle bir sürü. Da oraya gidemem şimdi. Gitmemin de bir manası olmaz zaten. Şurada portal vari bir şey var. Oraya bir gideyim bakayım. Ne bu? Uf, boss terminali. Ne bunlar? Acaba şu örümceklerden... Aha az kaldım.
Aa, bunlar bayılmıyormuş. Bu direkt öldü çünkü. Hem öğrenmiş olduk. Şu arkadaşın bayılmadığını. Şimdi Sabertooth. Dur dur dur. Öyle değil, şöyle. Diğer Sabertooth burada. Abi, adayı resmen ele geçirmem lazım benim şu an. Bunları serbest bırakacağım. Lan bir dakika dur, yanlış şey verip duruyorum. Kafa iyice gitti. Şimdi kafamdaki planları yansıtabilirsem eğer oyunda çok güzel olacak bence. Ada üzerindeki bütün hani böyle, e, vahşi olabilme opsiyonu olan hayvanları evcilleştireceğim abi. Adaya serbest bırakacağım onları. Ne yaparlarsa yapsınlar diye hani. Benim için adayı temizleyecekler bir fiil. Bir tane Spino vardı, o Spino yani buraya gelecek de falan da filan da. Ne oluyor lan? Merhaba abi. Acaba bu golem bayılır mı? Ya hacı sen bir kal orada. Acaba fotonla golem bayılır mı? Roketle bayılıyor da fotonla bilmiyorum. Hadi bayıl bayılıyorsan. Hmm. Anladığım üzere bu arkadaş bayılmıyor. Yani görünen Allah kahretsin. Gideyim bari uzak bir yerde bayılayım diye şey yaptım da. Abi bir dakika. Burada ölmemem lazım çünkü. Ha, golemmiş ya. Ben tekrar torpor muhabbetine şey geldi zannettim de. Aha. Aha kaldım burada.
Kapatayım şunu da ölmeyelim. Şimdi bizim e, Sabertooth'lar ne yaptı? Ops. Gel bakalım sen. Sen de gel. Sen de gel. Şimdi Hacı abi. Siz benim için şu an önemlisiniz. Tamam mı? Aa, Sabertooth'ta eğer gerekiyormuş bu arada bilmek için. Şöyle sana bir otuz K can vereyim. beş K atak şimdilik. Dur. Sizi ben bir ayarlayacağım önce. Bak bunda iş var. Bu hayvanlar şu an güzel gidiyor. Birazcık daha ağırlık verelim sana. yüz elli K can, gerisini hata asıl. Oo, bu bayağı iyi stat aldı. Bunun statlar çok çok iyi gidiyor. Bir de enerji verelim. Hacılar. Siz benimle bir geliyorsunuz şimdi. Bu sizin yeni kankanız olacak. Tamam. Bu sizin yeni kankanız olacak. Bu arkadaşa sahip çıkacaksınız. Totosunu sallıyor. <laughs> Ben sizi şu an klanı... Aa, bu kim? Siyah Rudolf. Ho ho ho. Rudolf'un siyah versiyonu koçum benim. Sana bir iki klik ağırlık vereceğim sana bir de. Neyse ya dur. Ben sizi e, şimdi bunu buraya alsam bu direkt gidecek suya saldıracak. Dur kıpraşma dur. Seni de agresif alıyorum. Seni de agresif alıyorum. Dur. Seni de agresif alıyorum. Şimdi dolaşmayı açmayacağım. Siz sürü halinde gezin. Whoops. Ya oğlum onun peşinden mi koşuyorsunuz ya? Oba! Hayvana bir koydu uzaya kadar götürdü yemin ediyorum. Ha, illa loot'unu mu alacaksınız onun?
Tamam, olay benden çıksın ya. Onlar burada ne yaparsa yapsınlar şimdi. Hayvanlarımı kendini koruyamayacak bir hale getirmeyi sevmiyorum adamdayken özellikle. Şuradan abi çok fazla var ya. Ciddi çok fazlalar ya. Bir dakika lan. Nasıl? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Gel lan buraya. Oğlum orada bir şeyler oluyor. Lan dur. Şşş. Lan dur. Ulan. Ulan bunları agresif alacaktım var ya. Gel lan buraya. Hadi sıkı da şimdi gelin. Gel. Gel gel gel. Son anda. Bir dakika, Golden Kibble'ım var mıydı? Vardı. Abi. Hayvanlar resmen katliama uğradı ya. Bir tane sedatif basalım şuna. Sen bunu ver. Hadi sen bir gelsene benimle. Sen dur burada. Yeter lan sizden çektiğim. Çekilin gidin ayak altından. Hala mı? Ulan bir de Rudolf'u yemeye çalışıyor hala bir tanesi. Kalkmadın mı sen de hala Rudolf, hadi ya. Oho, da yine bayılmış. Ya illa hayvanlarımı agresif mi alayım anlamadım ki. Bunun durumu ne? Pasif değil, tarafsız olsun bari.
Aynen bir şey vurdum, o da gitsin vursun. Hadi git sen parçala ya. Başka türlü olacak gibi değil abi. Bütün hayvanlar patates oldu. Şuraya bak. Benim R G'yi bile bayıltmış ya. Of of of, uğraştığım şeylere bak. Ya diğerlerinin canlarını verememiştim. O çok kötü oldu da. Şöyle bir elli k atak yapalım buna. Abi şuraya bak, hayvan paramparça oldu resmen. Rudolf. Rudolf Mefta. O bayağı da büyükmüş yalnız ha yılan. Yılan harbiden bayağı da büyükmüş yani. Bak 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 yine aynı şeyi yapıyor. Bak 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 bak. Oha ne oluyor lan? Hacı ben seni agresif alacağım. Sen parçala burayı. Vallahi benden sana izin. Parçala burayı. bir milyonda can vereceğim sana, anasını satayım. Vereceğim bir de buradan da elli k hasarını git. Broodmother mı kesiyorsun ne kesiyorsan kes o dakikadan sonra zaten. Vallahi sinir oldum ya. Ulan bütün hayvanları pasife aldım, paramparça ettiler resmen. Gel lan buraya. Orada gene bir şeyler dönüyor. Hacı yeter, fazla almıyoruz. Çekil. Gamayı üç alayım da. Hava kararacak çünkü şimdi. Çekil lan yoldan. Çekil.
Çok hızlı gittiğimi ben de farkındayım. Bu hayvanın ayarı yok çünkü bir anda gidiyor. Abinem taret mi koyayım ya? Ulan umarım penguenlere bir şey olmamıştır. Hiç bakmadım oraya da. Lan adayı koruyamıyorum ki. Lan hayvanlar pasif aldım salak gibi de. Neyse keşke agresif şey alsaydım. Bu tarafa gel abi. Şimdi bir saniye. Senin durumun ne? Bana onu söyle bir önce. Sen Max'a ulaşmışsın hacı. Sende durum ne? Şimdi senin hasarın yok bir kere. Sana birazcık bir elli k kadar bir hasar. Ya can mesela, aa bunda sedaktif de var ha. Ver sedaktif, ver ver ver. Şimdi bir dakika. Buna tarafsız al abi. Pasiften çıksın bu. Şimdi hurdacısına tüküreceğim, yine geldi. Yine geldiler. Klasik. Hedefe saldırdıysa seni tarafsız alıyorum abi. Siz takılın burada. Bir şey saldırdım. Biçin geçin. Abi Rudolf alamıyorum bir türlü, çıldıracağım ya. Ya hurdacı iki dakika dur be oğlum ya. Hadi lan hadi, ne durumdasın? Kalk artık. yüz K can bilmem ne kadar şey. Birazcık daha ağırlık verelim. Hani odun modun farmlarsak işimize yarar falan vesaire. Enerji verelim bir altı yedi K kadar. bir milyon can var zaten. Gerisini hasara versek yeterli olur. Bu da buradan çıkamaz zaten büyük ihtimalle. Ne oldu? Gene bir şey tıslıyor. Benim Titan Boğa nerede? Burada mı? Ne haber lan? Binemiyorum ki. Dur binsem. Ops. Şerefsiz hayvanlar ya. Oğlum koca sürüyü katletti yemin ediyorum o alf şeyler. Nereden spawn oldu artık bilmiyorum da. Etrafta bir şey de göremiyorum ki. Bu, acaba buradan çıkabiliyor mu bu? Ha, çıkmıyormuş. E, peki bunlardan falan toplayabiliyor musun? Yok. Sadece şey mi yani? Et mi yani? Bu mudur olayın? Ağaç da mı yok? Taş. O da mı yok? Abi Argi'yi bile bayılttılar ya. <laughs> Şaka gibi. Tamam neyse, o takılsın onları kafasına göre. Abi şu hayvanın uyanması lazım. Bana bu hayvanın uyanması gerek. Yani. Kaan patladık ya. Resmen patladık yani. Bu adada full adayı şey e, ne derler ona? Adayı korumaya çalıştık resmen. Abi işte hala geliyor bir tanesi.
Ya oğlum beni kesemezsin zaten. Orası ayrı konu da. Titan boğa. Bak hala bak hala Argentavis orada. Bak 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 bak. Aferin lan. Heh, topluyor bir herifi de. Oğlum Argentavis ölecek yalnız. Hayvan üç yüz canı var olmasın ama ölecek yani. Abi çok enteresan bir bölüm oldu ya. Resmen savaşla geçti adı, adalı şey yapmam. Konuşamıyorum bile yani o derece domine ettiler ki ben ada üzerinde şu an. Titan boğalardan bir tanesini temizlemek zorunda bile kaldım yani arkadaşlar. Artık bütün hayvanları bir tarafsız moduna alacağım. Yani bu zaten agresif durumda şu an. Bu geleni gideni kesecek. Rudolf'umuz baygın. Onun da yılması lazım bir şekilde. Ondan sonra iki tane şey oldu bu arada. Ne derler onun adına? Dire Wolf Tame dedik. Birisi dişi birisi erkek. Bunları çiftleştiririz daha sonra. Ee, pingularımız var zaten. Çok hızlı gittim yine. Ya oğlum. Pite gelsene sen bacı. Vallahi şu kurtlardan ben yoruldum ya. Çok fazla kurt var etrafta. Neyse arkadaşlar, bölümün süresi yirmi beş dakika geçti. Ee, bir sonrakinde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.